Oyun Cambazı'ndan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bildiğiniz gibi yani ne bildiğiniz gibi ya, Minecraft'ta hazır map kurmayı göstereceğim. Öncelikle Google'a giriyoruz. Pardon arkadaşlar, ben bir tane map bulmuştum da. Linkini göremeyenler falan varsa linki atarım. Direkt linkten gireceksiniz. Kategoriler bölümünden Minecraft haritalarını seçeceksiniz. Yani bir sürü kategori var. Ben suikast görevi haritasını seçtim. <clears throat> Böyle aşağı doğru iniyoruz. Resimleri falan geçiyoruz. Suikast görevi haritası indire tıklıyoruz. Add play geliyor böyle. 5 saniye bekliyoruz. Hadi. Heh, reklamı geçiyoruz. Bunu kapatabiliriz. Mediafire'dan, yani en sevdiğim sitelerden biri. Download diyoruz ama şimdi indirmeyeceğim. Çünkü zaten indirmiştim. Gördüğünüz gibi. Şimdi yüzde app data yüzde yazıp enter'a basıyoruz. Nokta Minecraft diyoruz. Saves diyoruz. Ha, varmış zaten burada, bir dakika. Şunu al. Silelim. Şimdi o RAR'ı indirdiğimiz RAR olacak. RAR'ı açıyoruz. Macera haritası yazıyor burada hemen iki noktanın altında. Bu dosyayı save'e sürüklüyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi de kanıt olarak Minecraft'a girelim. Ah, yanlış yazdım herhalde ya. Evet. Minecraft'ı da nasıl indireceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar bir saniye. Ayarlar, video ayarları, tamam. Kayıt etmemiş sanırım. Aynen. Şöyle yapsam, bir dakika. Aynen şu an kayıtta. Tek oyuncu diyoruz. Gördüğünüz gibi suikast görevi macera haritasına çift tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi işte böyle, yani korku mapleri falan istediğiniz gibi indirebilirsiniz. Şunları alalım. Evet. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten bir gemi olduğunu da göstermişti şey.
Bir dakika. Nasıl ya, bir dakika. Heh. Gördüğünüz gibi yağmur da kapatmış olduk. <coughs> Burası da gemi kontrol yeri. Yani gördüğünüz gibi çok kolay bir şey. Yani herkes yapabilir bunu. Yapamayacak biri varsa şaşıyorum. Beklemede kalın, Minecraft serimiz başlayacak. Yanımda taze oyun olacak büyük ihtimal. Oyun delisi de gelebilir. Oyun karıncaları da gelebilir. Yani hepsi gelebilir dediğim gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer dikkatle izlediyseniz anlamışsınız zaten. Anlamışsınızdır zaten. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.